iki bin yirmi dört Y K S adaylarına ÖSYM'den flash bir uyarı geldi. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. ÖSYM iki bin yirmi dört Y K S sınavı ile ilgili bir son dakika uyarısı yaptı. Buna hatırlatma da diyebilirim. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan önce Y K S sınavı ile ilgili tüm gelişmeler, yurt burs başvuruları, tercih döneminde nasıl tercihlerimizi yapmalıyız ve diğer tüm konuların ayrıntıları bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, ÖSYM uyardı dedim. Bu uyarı Y K S başvuruları ile ilgili. Hemen bakalım ÖSYM'nin yaptığı uyarıya. ÖSYM iki bin yirmi dört Yükseköğretim Kurumları sınavı başvuruları yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir uyarısını yaptı. Halen başvurmayan arkadaşlar varsa bu işlemlerini son güne bırakmasınlar, işlemlerini tamamlasınlar arkadaşlar. Geç başvuru olmayacak mı? Geç başvurular da olacak. Geç başvurular beş yedi Mart iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Ücret ödemesini de hatırlatalım. Ücret ödemesi için de son tarih yirmi yedi Şubat Salı. Bunu da unutmayın değerli arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. İnşallah emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.